Yozgat'ta iki otomobilin karıştığı trafik kazasında evli çift hayatını kaybetti. Bir kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza E88 karayolunda meydana geldi. Hakan Z idaresindeki 81 AAT 619 plakalı otomobille Taha Kaymak idaresindeki 34 ZT 1493 plakalı otomobil Çalatlı kavşağında çarpıştı. Kazada Taha Kaymak ile eşi Şükran Kaymak olay yerinde hayatını kaybetti. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan diğer sürücü Hakan Z ise sağlık ekiplerince Yozgat Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Seyir halindeyken çarpışması sonucunda çift taraflı ölümlü ve yaralanmalar.
42 Fiorino'nun sahibi.
İşte yerinden kaldıramıyorlar. Savcı bekliyorlar. Bilmem ne yapıyorlar.